Merhaba arkadaşlar, Hobi Zamanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere kediler için e, yatak yapacağız. Kedi yatağı. E, uyumaları için onlara bir yuva yapacağım. E, yalnız e, hepsini göstermeyeceğim. Zaten kanalımda mevcut, açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde. Önce bir yünümüzden bahsedelim. Yünümüz Alize Puffy, ilmekleri büyük olanlardan e, kediciklere yatak yapacağım. Tabii ki isterseniz köpeklere de yapabilirsiniz. Ben bunu küçük tuttum. Kedi evi olaraktan tuttum ama siz onu büyüterekten de ver, vereceğim şekilde sayılarını büyüterekten de köpekler için de ev yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz bu şekilde yapın. Bunun da yapılışı kanalımda mevcut. İlmek bırakaraktan, isterseniz ilmek bırakmadan daha az maliyette de yapabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar, ben şöyle baktığınız zaman çift, bir tek, zaten videoda nasıl yaptığımı göstermişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra ördüm. Bunu bu şekilde de yaparsanız yine altı sıra kediler için yeterli olacak. Ee, tabii bunun ebatını siz kendiniz daha iyi karar verebilirsiniz. İster büyütün, ister küçültün. İsterseniz bu şekilde ikisini bir kat yapıp birleştirebilirsiniz. Oyun alanlarında yaptığımız gibi daha kalın olmasını isterseniz. İsterseniz de tek kat olarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben e, bunu kullanacağım arkadaşlar. <clears throat> Diğerini kullanmayı düşünmüyorum. Zaten bunu videomda nasıl yaptığımı belirtmiştim. En son kaldığı zaman bir ilmek açıp şu şekilde ilmeği içinden geçirip son kalan ilmeği de içinden geçirip aralardan içeriye doğru, burada isterseniz bir düğüm atın, isterseniz iğne iplikle dikebilirsiniz. Evet şimdi Evet, şimdi böyle bir kenar yapacağız. Kenarı nasıl yaptığımı size göstereceğim. Bunu önceden hazırladım. Nasıl yapıldığını size göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar, Alize Puffy'yi alıyoruz. Öncelikle bir ilmek açıyoruz. Her zaman için bu böyle. Şöyle ipimi alayım. Ben bunun kenarını on iki yaptım. on iki zincir çekerek yaptım. Dediğim gibi daha da büyütebilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış. Şimdi zincir çekeceğiz. Zinciri nasıl çekiyoruz? İlk ilmeğimi önde parmağımı araya koydum. Arkadan gelen ilmeği öndekinin içerisinden geçiriyorum. Sayarak yapıyorum. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki zincir çektim. Hemen şunu on iki zincir çektikten sonra ne yapıyorum? Şöyle içerisinden geçiriyorum. Evet, şimdi şu aralardan ilmek çıkartıyoruz. Bunu da sayarak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir daire yaptık. Şimdi normalde bunu düz örgü de örebiliriz. Düz örgü ördüğüm zaman aralardaki, e, şöyle göstereyim hemen, aralardaki boşluklar çok belli oluyor Alize puffy ördüğümüz için ve elyafları gözüküyor. O yüzden farklı bir teknik kullanacağım. Şimdi şurası bizim, e, başlangıcımız. Zaten ipimizden de belli oluyor. İsterseniz şu ipi de şuradan geçireyim. Evet arkadaşlar, şuraya bir işaretçi de takabiliriz. Yerimizi unutmamak için. Yani elyaf da çok fazla gitmiyor bu arada. Soranlar olursa iki yüz üç yüz gram civarında bir elyaf kullanacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? İlmeğimi geçirdim. Düz örgü gibi. Daha sonra ne yapıyorum? Bu şekilde yapmıyoruz. Şu aradan geçirdiğim ilmeğin alt tarafında kalan ilmek arasından ilmeğimi geçiriyorum. Artırma yapar gibi düşünün. Ama hemen yanındaki ilmeği de içerisinden geçiriyorum ve böylelikle aradaki boşluklar kapanmış oluyor. Şu gördüğünüz gibi aradan ilmeğimi geçirip sıradaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Amacımız burada boşlukları kapatmak. Evet, şu gördüğünüz aradan ilmeğimi geçirdim. Daha sonra sıradaki ilmeğin içerisinden de geçiriyorum. Yani şöyle düz geçirmiyoruz arkadaşlar. Önce bu aradan geçiriyoruz. Ondan sonra öndeki ilmekten geçiriyorum. Önce buradan, daha sonra buradan. Evet, bu kadar basit, çok kolay, çok rahat örebileceksiniz.
Hemen şu aradan ilmeğimi geçirdim. Sıradaki ilmeğin içerisinden de aynı anda geçiriyorum. Önce aradan, daha sonra sıradaki ilmeğin arasından. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Aradan geçirdim. Sıradaki ilmeğin arasından. Şimdi arkadaşlar ne kadar yün gideceğini illaki soracaksınız. Yani dört beş yumak gidiyor. Şu an ben tam bir rakam veremiyorum çünkü ben hep artan yünlerimi, yünlerim açılmıştı. O yüzden tahmin söylüyorum. Bu yüzden bana kızmayın. Aradan ilmeğimi çıkarttım. Sıradaki ilmeğin içerisinden geçirdim. Evet, bu şekilde bir sırayı tamamladık. Aynı şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Yani e, dairesel bu şekilde örmeye devam ediyoruz. İkinci sıraya geçtim ben. Bunu on sıra yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda on sıra yapıyoruz. <clears throat> Evet, on sırayı tamamlayın. on sıra yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen göstereyim. Şurada ben de şuradan başladım. Şunu hemen açayım, açıp da göstermek istiyorum. Evet. Şimdi on sırayı tamamladık. Şuradan hesapladığın zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sırayı tamamladıktan sonra öndeki ilmekten başlıyorum kapatmaya. Bunu yapmamın sebebi boğumlar olsun, daha güzel bir şekil alması için yapıyoruz. on sırayı tamamladıktan sonra böyle ilmekleri kapatıyorsunuz. Evet, bu şekilde benim yaptığım gibi ilmekleri kapatıyorsunuz. Tekrar ilmek çıkartıyoruz. Evet, bu şekilde aralardan tekrar ilmek çıkartıyorum. Bunu yaparken de sayarak yapın arkadaşlar. Çünkü neden? Yanlışlıkla fazla ilmek ya da eksik bir ilmek çıkartırsınız. O zaman ne olur? Ya diğerlerinden ya geniş ya da dar olur. O da hoş bir görüntü olmaz. Tekrar sökmek zorunda kalırsınız. Bu yüzden kontrollü bir şekilde sayarak yaparsanız sizin için daha iyi. Evet, bu şekilde ben şimdi ilmeklerimi çıkartıyorum. Her aradan bir tane ilmek.
Evet, hemen bir kontrol edeceğim ben yine de, ne olur ne olmaz. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğim var. Şimdi başta kurduğumuz gibi devam edeceğiz. Bunu da on sıra yapacağım ben. Şimdi ilmeği geçiriyorum. İlk ilmeğimi geçirdim. Hemen aradan yumaktan gelen ilmeği geçirip öndeki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Önce aradan, daha sonra öndeki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Toplamda bunu da ben on sıra yapacağım. Yani on sıra. Kaç sıra yapacaksanız, eğer siz daha uzun yapmayın bence. on sıra yeterli. Ama bilmiyorum, siz yine kendiniz bilirsiniz. Eğer on bir sıra yaptıysanız her boğum için on bir sıra devam edin ki eşit olsun. Evet, ben bunu bu şekilde arkadaşlar on sıraya tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, on sırayı tamamladım. Her on sıradan sonra içerisine elyaf koyuyoruz. Boncuk elyaf olmasın. Aralardan çıkmasın. Bu şekilde içerisine elyafını yerleştiriyorum. Şöyle elyafını biraz. Evet, bu şekilde elyafı yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi on sıra ördükten sonra toplamda ben bunu kaç sıra ördüğümü de söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra örüyorsunuz. altı sıra ördükten sonra bunu şu şekilde karşılarından düzgün bir şekilde ilmek çıkartıp bunu bir daire haline getireceğim. Şimdi şöyle yapacağım. Hemen bir tane ilmek açıp hatta iki ilmek açıyorum. İpimi kesiyorum. Simit haline getiriyoruz. Karşılıklı şu başlangıç ilmeğimin tam Evet. Şimdi bu şekilde fark etmez gerçi nereden ilmek çıkartacağınız. Ee, ilmekleri karşılıklı bu şekilde şöyle iç taraftan da çıkartabiliriz. İç taraftan. Evet, bu şekilde içe doğru aldım ben ilmeği. Biraz dikkat istiyor. Hemen şöyle başlangıca girelim. Başlangıca gelmem önemli çünkü oradan kapatmaya başlayacağım. Her aradan sadece zaten on iki ilmeğimiz vardı. Her aradan birer tane ilmek karşısındaki ilmeği çıkartıyorum. Bunu dıştan da yapabilirdik ama daha düzgün dursun diye bu şekilde yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan hemen içten çıkarttığım ilmekleri bir, an, bir yandan kapatmam zorundayım. Yoksa kapatmamız zor olacak. Evet, bu şekilde önce iç taraftakileri kapatıyorum. Evet, şimdi içeriye doğru geçirip hem geçirip hem kapatacağım. Çünkü başka türlü olmayacak. Daire küçülecek çünkü. Çünkü küçüldüğünden dolayı da biraz zorlanabiliriz. Şöyle iç tarafa alıyorduk. Yanlış yaptım. Yine şöyle iç tarafa. Evet. Kapattım. İlmeği içerisinden geçiriyorum. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde yapamazsanız dikebilirsiniz. Ben dikme işini sevmediğim için bu şekilde yapıyorum.
Şu ilmeğimi de biraz zor gibi gözüküyor. Şu an ben kamera karşısında olduğum için e, kameranın görüntüsünden çıkmamak için zorlanıyorum açıkçası. Evet. Siz daha rahat evde yapabilirsiniz. Şuradaki ilmeğimi geçirdim. Evet. Son ilmeği de içerisinden geçiriyorum. Şu ipim ilmeği, içteki ilmeği kaybetmeyelim. Evet. Son ipi de içerisinden geçirelim. Bunu dıştan da yapabilirsiniz zorlanırsanız eğer. Hiç sıkıntı olmaz. Evet, bu şekilde simit haline getirdikten sonra tam üzerine koyuyorum. Şöyle elyaflarını da biraz parmaklarımla çekiştireceğim. Bunu Alize Puffy'nin ipini açacağım arkadaşlar. Şu şekilde yanlardan dikeceğim. Hiç dikmekle de uğraşmak istemeyen arkadaşlar olabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle ipimi geçireceğim. Bu şekilde de kapatabiliriz. Böyle daha kolay olacak sanki. Bazen benim aklıma böyle pratik fikirler video karşısında gelebiliyor. Normalde dikmeyi düşünüyordum. Evet, bu şekilde de yapabiliriz. Çok da daha kolay olur bence. Dediğim gibi daha demin yaptığım iç taraftan yaptım ama siz dış taraftan da yapabilirsiniz. Ya da ilmeği açıp dikebilirsiniz. Ben biraz zoru seçtim galiba. Hemen kötü yorum yapmayın lütfen. Ama anladınız herhalde tekniğini. İlmeği iç taraftan alma tekniğimi. Biraz ben kamera karşısında zorlandım. O yüzden hemen kötü yorumlar gelmesin.
Şuradan hem iki taraftan alamadım bir türlü. Heh. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar birleştirme kısmını yapacağım. Ee, iki parçayı üst üste koyuyorum. Şöyle koyduktan sonra masanın üzerine koyun. Şöyle kenarlardan ilmeği geçirip kapatıyorum. Kasma yaparsa aynı yerden iki ilmek geçirin. Kasma yapmasın. Evet, bu şekilde yapalım. Çünkü öbür türlü denedim ben arkadaşlar. İç kısmı bombeli durdu. Hiç hoş olmadı. O yüzden masanın üzerine koyup bu şekilde yapmak daha mantıklı. Dediğim gibi kasma yaparsa aynı yerden iki tane ilmek geçirin ki kasma yapmasın. Şu an. Yani onu artık siz elinizin altında anlarsınız kasma yapıp yapmadığını. Bak şurada ben mesela iki tane geçirdim aynı yerden. O şekilde ilerleyeceğim. Hemen sizinle de paylaşmak istedim. Evet, bu şekilde daha düzgün olacağını düşünüyorum. Geçirdiğim ilmekleri ikisinin arasından kapatma işlemi yapıyorum. Hem daha sağlam hem daha kolay. Benim gibi dikmeyi sevmeyenler için. Bir tığ yardımıyla bakın şurada aynı yerden geçireceğim. Mesela kasma yapacağını düşündüm. Hemen kapatma işlemini de aynı anda yapıyorum ki sonradan ilmeklerim yerinden çıkmasın. Evet, bu şekilde devam edeceğim yatağıma. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şu son ilmeği de geçirdim, kapattım. Hemen şuradan iki ilmek açtım. Son kalan ilmeği şu aradan geçirip ipimin içerisine geçiriyorum. Burada artık aralarda şöyle geçirip arkadaşlar bir düğüm atın, dikin, o size kalmış. Evet, bu şekilde bitti. Çok da güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim açıkçası. Hem de pratik oldu dikme işimiz. Evet arkadaşlar, toplam dört civarı bir yumak gidiyor. Yani şimdi net söylesem yalan olur açıkçası. Ama o civarda olduğunu düşünüyorum ben.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kediciklerimiz bunun içinde mışıl mışıl uyusun. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir beğeni hak ettiğimi umuyorum. Bir beğeni, bir yorum sizlerden bekliyorum. Kanalıma henüz abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen abone olun. Abone olmak ücretsiz. Sizi pek etkilemiyor ama beni çok etkiliyor. Bir emek harcıyorum sonuçta. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.